Fırat Şefim merhaba.
Merhabalar.
Şimdi bu arkamızda görmüş olduğunuz villada ve diğerlerinde Arma Dizayn olarak ne yaptık? Bir kısaca bahsedebilir misiniz?
Arma Dizayn olarak kara sıva, ince sıva, e, şito, armat, dem, e, kaynak işleri, bordeks, alçıpan işlerini yaptık. Şu anda e, dış cephede e, bordeks, e, kara sıva işleminden sonra ince sıva, armat düzenlemesi yaptıktan sonra astarımızı çektik. Astardan sonra bir e, stopa e, uygulamamız olacak.
İleride arkadaşlarımız herhalde şitoya hazırlık için bir işlem yapıyorlar.
Aynen. Bir ileride de orada hazırlık yapıyorlar istersen.
İsterseniz onun yanına gidip bir de oradan detay alalım. Evet Fırat Şefim, şu an hazırlık yapılan villamızın önündeyiz.
Evet, şu anda stop püskürtme başlayacak ama ondan önce e, diğer işlere zarar vermemek adına kapatma işlemleri bile devam ediyor.